Herkese yepyeni bir videodan, yeni bir günden Buenos Aires'ten selamlar arkadaşlar. Ben yine Couchsurfing uygulamasından yerel bir evde kalmaktayım burada. Şöyle göstereyim, bakın arkamda benim yatağım var. Hatta direkt kamerayı çevireyim. Bakın burada benim böyle bir yatağım var. Eşyalarım da böyle burada. Böyle ayrı bir oda verdiler bana. Burada bir odanın içerisinde kalıyorum. Şöyle burası da evin içerisi. Evde 3 tane köpeğimiz var. Bakın böyle yatıyorlar bütün gün. Arada bir havlıyorlar, gürültü yapıyorlar bize. Şöyle göstereyim. Bambi, Bambi, Bambi. Bakın bu böyle bana arada bir havlıyor, alışamadı hala. <laughs> Hola Aura. <laughs> Bu da evinde kaldığım arkadaş. Ya sen de video. <laughs> Utandı. Böyle Aura beni evinde ağırlıyor burada. Yaklaşık 3-4 gündür. Burası da böyle evin mutfağı. Şöyle göstereyim. Böyle küçük bir ev burası. Hatta şöyle geçeyim direkt mutfağa, bakın. Göstereyim şöyle direkt arkamda. Böyle bir mutfak. Burada içeride bir iki oda daha var. Şöyle burası Aura'nın odası. Burası da böyle kullanılmayan bir oda. Böyle bir ev burası. <laughs> Ve şu anda 4 kat üst üste kıyafetimi giydim. Dışarısı bayağı soğuk çünkü Buenos Aires'e kış geldi. Çantamı da aldım. Artık dışarı çıkıyorum. Bakalım dışarıda devam edeceğiz videoya. Şimdi burada bir dükkan gördüm. İçeride çipa satıyorlar. Çipa böyle küçük peynirli ekmek gibi, böyle peynir toplarından oluşuyor. Göstereceğim şimdi size. Fiyatı da uygun, böyle 50 centlik 1 dolarlık falan alacağım içeriden. Gösteriyorum şimdi. Şimdi bakın burası böyle bir dükkan. Bakın böyle içeride çipalar var. Bunların içerisi böyle peynir dolu. Bakın. Burada da böyle tatlı şeyler ve sandviçler var.
Evet, şöyle bir kese kağıdının içerisinde çipalarımı aldım. Biraz pahalıymış burada, ben daha ucuz bekliyordum. Normalde daha ucuz oluyordu ama meşhur bir yer falan herhalde. Yani tek açıklaması bu. Biraz az geldi. Şimdi şöyle göstereceğim size çipanın nasıl bir şey olduğunu. Şöyle göstereyim, bir ısırık aldım. Bakın böyle içi peynir dolu bunun. Bunun aynısı Brezilya'da da vardı ama Arjantin'de biraz daha farklı yapıyorlar. Brezilya'daki böyle daha yağlıydı. Daha böyle kızarmış gibiydi. Bu böyle daha kuru, kurabiye gibi biraz. Burada da gerçi değişiyor. Bazı yerlerde yine Brezilya'dakine benzer yapıyorlar ama bazı yerlerde bu şekilde kuru yapıyorlar. Bayağı lezzetli. Ve severek yiyorum ben böyle. <laughs> Bu arada bu paket içinde bir 8 tane falan var galiba. 150 peso tuttu. Yani 75 sent yapıyor. 0.75 sent. Direkt çıpacıyla başladım evden çıkar çıkmaz videoya. Çünkü evden çıktım. Bir sokak ileride hemen çıpacı çıktı karşıma. Direkt dedim gireyim bari çıpacıya. Sabah kahvaltımı yapayım. Bu arada böyle meyve de aldım ben. Mandalina ve muz aldım. Böyle 3 tane büyük mandalina, 3 tane muz aldım kahvaltı için. Bunların hepsi de 240 peso tuttu zannedersem. O da 1 dolar 25 sent falan yapıyor. Yani şöyle 2-2,5 dolara bir kahvaltı yapabiliyorsunuz. Güzel yani, fena değil. Böyle biraz daha sağlıklı bir kahvaltı yapayım dedim bugün. Şimdi ben buradan merkeze doğru yola koyulacağım. Orada bileklik satışı yapmam gerekiyor. Çünkü biraz para kazanmam lazım. Şu anda yine çok farklı bir durumda değilim diğer videolardan. Burada bileklik satışına aynı şekilde devam ediyorum. Çünkü devam etmek zorundayım hayatta kalabilmek için. Kısa bir süre sonra Buenos Aires'ten çıkmayı planlıyorum. Burada tahmin ettiğimden çok daha uzun kaldım. Biraz kalış süremi uzun tutmam gerekti. Çünkü buradayken çok fazla işim çıktı. Halletmem gereken çok fazla şey vardı. Artık seyahat etmeye yeniden hazırım. Kendime güzel bir rota çiziyorum ve gerçekten çok güzel yerler göreceğiz rota boyunca. Uzun bir yolculuğumuz olacak. Otostop, otobüs, tren, her şey olabilir. Bilmiyorum neler başımıza gelecek ama bir an önce buradan yukarı taraflara doğru çıkıp sıcak bir yerlere geçeceğiz. Bakalım. Önce biraz daha para kazanmamız lazım. Biraz daha para biriktirmem lazım yola çıkmak için. O yüzden şimdi hemen buradan metroya atlayıp şehrin merkezine gidiyoruz.
Ve şimdi selamlar arkadaşlar tekrardan tezgahın başına geçtim ben yine. Klasik yerime geldim burada. Artık ne var ne yok böyle dolduruyorum tezgahımı. İyice büyüttüm. Normalde bunun yarısı kadar açıyordum. Sonra elime ne varsa artık koymaya başladım. Çünkü burada satış yapmak, para kazanmak gerçekten zor. Ben de bütün kozlarımı oynuyorum. Bu arada kışlık bayağı bir kıyafet ayarladım. Videonun başında da üzerimde gördünüz. Burada kışlık kıyafetler ayarlamam gerekiyordu ve artık bayağı bir şeyim oldu. Sağ olsun buradaki arkadaşlarım yardımcı oldular. Birisi ceket verdi. Birisi şimdi bu hırkayı verdi. Burada yanımda arkadaşım Carlos. <laughs> Bakın arkamda kendisi böyle bir ceket verdi bana. Ben de bir hırka aldım geçenlerde ve kışlık kıyafetleri bu şekilde çözdüm. Bugün ama böyle hava inanılmaz derecede güneşli ve çok güzel. Burası da böyle bayağı güneş alan bir yer ve sıcak yani bayağı böyle. Bunu bile çıkarmayı kısa koluyla durmayı düşünüyorum şu anda. Keşke her gün böyle olsa ama artık kış geldi bu bölgeye. Bakalım ben de kısa bir süre daha buralarda kalıp ondan sonra videonun başında söylediğim gibi yukarılara doğru çıkmayı devam etmeyi düşünüyorum. Bir an önce artık böyle daha sıcak yerlere geçmeyi istiyorum. Çünkü soğukta gezmek gerçekten zor. Kışı özlediğimi falan düşünüyordum. Aslında bir yandan kışı yaşadığım güzel oldu ama pek de özlemediğimi fark ettim yani. Yaz candır diyorum buradan. Yazın yerini tutmuyor gerçekten. Yazın her şey çok daha kolay oluyor. Gezmesi, dışarı çıkması, eğlenmesi her şey daha kolay. Kış gerçekten zor. Neyse fazla uzatmayayım ben. Böyle şimdi burada satışa başlayalım bakalım. Bol şans dileyin. Saat şu anda 1 falan. Akşam 8'e kadar falan burada olacağım. Bu arada bakın şimdi bir ablamız geldi buraya. Kendisi seyyar arabasıyla yemek satıyor ve her gün geliyor burada ben satış yaparken. Ondan yemek alıyorum ben de. Perulu bir kadın. Şöyle göstereyim şimdi size sattığı yemekleri. Bakın böyle seyyar arabasıyla geziyor kendisi. Şöyle bir yemek yapmış bugün. Tavuk, kuru fasulye, pilav, böyle 3-4 çeşit yemek var. Yanında böyle sosları var. Bu şekilde getiriyor. Alıyoruz biz de. 2 dolar falan bu yemekler böyle. İçeride daha da çeşit var bakın. Burada bu arada poşetlere soslar var böyle. Latin Amerika'da para kazanmak zor olunca insanlar her şekilde para kazanmaya çalışıyorlar. Kimisi böyle sokakta yemek satıyor. Kimisi güneş gözlüğü satıyor. Ne bileyim kimisi maske satıyor. Herkes her şeyi satabiliyor sokaklarda. Ama bir şekilde insanlar hayatta kalıyorlar. Geçimlerini sürdürüyorlar böyle. Normalde ben yemek alacaktım abladan ama şu anda almayacağım. Çünkü daha yeni kahvaltı yaptım. Daha yeni yedim. Normalde sıcak sıcak yemesi çok güzel oluyor ama şimdi alsam soğuyacak, buz gibi olacak. Ben yiyene kadar, o yüzden şu anda almayacağım. Ama böyle güzel güzel sulu yemek yiyebiliyorsunuz Arjantin'de uygun fiyata sokakta alınca.
Evet, satışa devam. Az önce bir tane satarak açılışı yaptım. 2 dolara bir bileklik sattım. Bakalım, umarım güzel gider. Bu arada buraya masa yaptık. Burada karşımızda tadilat var. Bakın burada Burger King şubesi açıyorlar bir tane. Ve buradan çıkarttıkları tahtalar vardı. Onlardan bir tanesi buraya aldık. Böyle hem oturacak yer hem de masa yaptık tezgahın başına. Bakın burada yanımda mate kapları satan arkadaşım Carlos oturdu, yemeğini yiyor. Böyle masayı yaptık, yemeğini yiyor burada. <laughs> Ben de geçeyim böyle oturayım bakalım. En azından böyle burada oturacak bir yerimiz olmuş oldu tezgahın başında. Biraz daha rahat olacak. Saatlerce ayakta kalması zor oluyordu. Oturacak bir yerimiz var şimdi. Hola, todo bien? Evet, satışa devam. Birkaç tane sattım. Biraz iş oldu. Genel olarak böyle sakin bir gün, ortalama bir gün daha doğrusu ama biraz satış oldu. Bakalım, umarım bir şeyler olur. Artık böyle burada biraz para biriktirip bir an önce yollara geri dönmek istiyorum. Şöyle alayım hatta kamerayı da elime. Direkt burada biraz para biriktirip artık yollara geri dönmek istiyorum. Bayağı uzun bir süre oldu Buenos Aires'te. Çok uzun kalmak zorunda kaldım. Ve yeniden çıkmak, gezmek istiyorum artık. Bakalım, umarım buralarda biraz böyle birikim yapıp <laughs> rahat bir şekilde devam edebilirim yola. Buradan sonra güzel bir rotam var. Gerçekten çok güzel bir rotam var kafamda. Gitmek istediğim çok güzel yerler var. Latin Amerika'yı uzun bir süre daha keşfetmeye devam edeceğiz. Ama öncesinde buradan geçiyor. Latin Amerika'yı keşfetmenin yolu tam olarak buradan geçiyor. Şans dileyin. Satışlar ne kadar iyi olursa o kadar güzel bir şekilde yola devam edeceğim çünkü. Bakalım. Böyle devam. Hola amigo. <laughs> Böyle devam bugün de. Artık burada rutine bindi bir aydır. Herkes beni tanıyor. Turko diye sesleniyorlar ben gelince. Hola amigo. <laughs> Laf atıyor video çekerken de insanlar. Satışa aynen devam ediyorum. Şu anda son birkaç saattir bayağı sakin gidiyor. Bakalım. Beklemeye devam. Şimdi size burada ilginç bir şey göstereceğim. Şöyle hemen kamerayı çevireyim. Bakın geçen videoda göstermiş olduğum Arjantin arkadaşım bu tarz pipalar satıyor. Pipası ese nombre. Bunları burada ot içmek için kullanıyorlarmış. Yani o kadar yaygın ki ülkede bu tarz şeylerin kullanımı. Bakar mısınız?
Nargile.
Nargile. <laughs> O kadar yaygın ki ülkede bu tarz şeylerin kullanımı o kadar serbest ki insanlar bunu alıp bunlarla evinde ot içiyorlarmış. Ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Hatta böyle bu arkadaşımla yan yana satış yaparken bazen insanlar gelip böyle ot var mı falan diye soruyorlar adama. Ben böyle şaşırıp kalıyorum. Böyle çok normal bir şey burada. Maalesef ki Latin Amerika ülkelerinde bu tarz şeylerin kullanımı çok rahat. Çünkü burada Brezilya'daki favelalar gibi fakir mahalleler var ve polis bu mahallelere müdahale etmiyor. O yüzden uyuşturucu maddeler, bu tarz şeyler çok serbest burada ve halktan da bayağı talep görüyor anladığım kadarıyla. Yani bayağı böyle burada bakar mısınız ya keyif için, yani ot içmek için ya da tütün içmek için bu tarz şeyler satılıyor. İlginç yani, bayağı böyle iş haline gelmiş, bir sektör haline gelmiş bu da burada.
Şimdi size biraz burada diğer insanların neler sattığını göstereyim. Sokakta bir sürü seyyar satıcı var. Şöyle kameraya çevirip göstereceğim şimdi size. Bakın burada geçen videolarda göstermiş olduğum arkadaşımın tezgahı var. Böyle mate kapları satıyor ve mate pipetlerim denir, mate çubuklarım denir. Onlardan var. Burada benim tezgahım var. Şöyle göstereyim, bakın burada yeni kolyeler, bileklikler de var. Şunlar falan yeni böyle farklı malzemeler de katıyorum olabildiğince araya. Burada tütsü satan bir ablamız var benim yanımda. Bakın böyle bayağı tütsüler satıyor. Bunlar çok meşhur Arjantin'de. Her yerde varlar. Böyle de bileklikler de satıyor. Hola.
Hola, hola, Turquía, vengan, compren.
Conte. <laughs> Hola Türkiye. <laughs> Bu tezgahı zaten gösterdim. Yine yanımda satış yapan arkadaşımın tezgahı. Burada da güneş gözlükleri ve normal gözlükler satan bir arkadaşım var. Bunlar çok iyi satıyor. Bayağı iyi satıyor bu arkadaş. Bakın burada böyle arkada duruyor kendisi. Yaz kış olması fark etmiyor. İnsanlar yine de güneş gözlüğü alıyor. Böyle işte gördüğünüz gibi sokakta insanlar her şeyi satıyor burada Latin Amerika'da. Yani insanların bir şey satması, hayatlarını bu şekilde sürdürmesi falan burada aşırı derece normal, insanların yaşam tarzı olmuş bu. Ben de bir aydır burada aralarındayım artık, böyle bayağı kanka olduk hepsiyle. Çok yakınlaştık. Bakalım bugün böyle devam ediyor. Ve saatlerdir devam ediyorum bileklik satışına. Saat şu anda akşam 8 oldu. Yani bir 7-8 saat oldu ben geleli. Aralıksız devam ediyorum. Fena bir gün değildi. Biraz satış oldu, iş oldu. Artık bir 20 dakika falan daha kalıp gideceğim buradan. Şimdi burada yemek yiyorum. Şöyle bir yemeğim var. Bir elime alabilirsem göstereyim. Şöyle bir yemeğim var. Burada hatırlarsanız daha önce çektiğim videoda göstermiştim. Bir Asya restoranı var ve bu restoranda gram usulü yemek satıyorlar. 100 gram yemek 50 sent ve saat 3.30'dan sonra da her gün %50 indirime giriyor. Yani 100 gram yemek 25 sente geliyor. Bayağı uyguna geliyor. Ben de böyle bayağı bir yemek aldım. 750 gram falan geldi ve yani 1,5 dolar gibi bir şey tuttu. Çok ucuz tuttu böyle. Bayağı uygun yani. Bakalım şimdi böyle burada tezgahın başında yemeğimi yiyeceğim. Sonrasında da artık yavaş yavaş kapatacağım. Şöyle bir yemek tekrardan göstereyim dedim. Yine uzun bir günün sonu. Şu anda yine çantamı yüklendim, hazırım ve kaldığım yere doğru dönüyorum yavaş yavaş. Uzun bir gündü, yorucu bir gündü. Saat şu anda akşam 9 ve ben daha yeni dönüyorum. Hava şu anda bu arada buz gibi, aşırı derece soğuk. Geceleri şu anda Buenos Aires'te hava durumu 3-4 derecelere kadar düşüyor. Artık kış geldi. Yani burada Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları kış. Burası Ekvador'un altında olduğu için, Ekvador çizgisinin diğer tarafında olduğu için burada mevsimler bizim tam tersimiz. Ve dediğim gibi şu anda hava buz gibi, bayağı böyle kışı yaşıyorum. Buranın kışı gerçi böyle bizdeki gibi değil. Maksimum böyle gündüz 9-10 derecelere, 7-8 derecelere falan düşüyor. Akşamları da böyle 3 derecelere, 4 derecelere düşüyor ama soğuk yani. Her neyse, görmüş olduğunuz gibi bugün de sokakta para kazanmaya çalıştım. Bu şekilde burada geçimimi sağlamaya, hayatta kalmaya ve seyahatimi devam ettirmeye çalışıyorum. Sizlere farklı içerikler çekebilmeyi, farklı yerler göstermeyi, çok daha güzel yerlere gidip bilgiler vermeyi çok istiyorum. Gerçekten en büyük dileğim, en büyük temennim tamamen bu kanal üzerinden seyahatime devam edip sizlere güzel içerikler üretebilmek. Çünkü sizlere video çekerken, bir yerleri gezip böyle video çekip sizlere de gösterirken gerçekten çok keyif alıyorum ama şu anda maalesef ki bunu tam istediğim şekilde yapamıyorum. Biraz daha böyle iş hayatta kalmaya dönüyor, hayatta kalma mücadelesine dönüyor ve ben de mecburen sizlere tamamen kendi hayatımı göstermek durumunda kalıyorum. Hayatımı sizlere yansıtmak durumunda kalıyorum. Umarım kanal büyüdükçe bu durumda hallolacaktır. Çok daha güzel yerlere gidip çok daha güzel ekstra videolar yapma fırsatım da olacaktır. Buraya kadar videoyu izleyip değerli zamanını ayıran herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.